on altıncı konumuz Beytül Makdis, kutsal ev. Ve kâne li İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın vardı. Zevcun uhra, başka bir hanımı vardı, eşi vardı. İsmuha Sara, ismi Sare'ydi. Ve kâne li İbrahim veledun âkhar min Sara, ismuhu İshak. İbrahim Aleyhisselam'ın da İshak adında Sara'dan başka bir çocuğu vardı. Ve sekene İbrahim fi Şam, İbrahim Aleyhisselam Şam'da ikamet etti. Ve sekene İshaku, İshak Aleyhisselam da Şam'da ikamet etti. Ve bena İshaku beyten lillahi fi Şam, İshak Aleyhisselam Şam'da Allah için bir ev inşa etti. Kema bena ebuhu ve ahuhu beyten lillahi fi Mekke. Babasının ve kardeşinin Mekke'de Allah için bir ev inşa ettikleri gibi İshak Aleyhisselam da Şam'da Allah için bir ev inşa etti. Ve hazel mescidu, bu mescid ellezî benahu İshâku fi'ş-Şam, İshak Aleyhisselam'ın Şam'da bina ettiği, inşa ettiği bu mescid huve Beytül Makdis, o Beytül Makdis'tir. Ve huvel Mescidül Aksa, o da Mescid-i Aksa'dır. Ellezî bârekallahu havlehu, Allah'ın etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'dır. Ve bârekallahu fi evlâdi İshâk'a, Allah-u Teala İshak Aleyhisselam'ın evlatlarını mübarek kıldı. Yani neslini mübarek kıldı, bereketli kıldı. Kema bârekallahu fi evlâdi İsmail'e, e, İsmail'in, İsmail Aleyhisselam'ın neslini mübarek kıldığı gibi. Ve kâne fîhim enbiyâ'u ve mulûkun. Onların arasında vardı enbiyaun, peygamberler vardı ve mulûkun, hükümdarlar, krallar vardı. Ve kâne li İshâk'a, İshak Aleyhisselam'ın vardı veledun, bir çocuğu vardı. İsmuhu Yakub, Yakup adında bir çocuğu vardı. Ve kâne nebiyyen, o da peygamber idi. Ve kâne Yakubu, Yakup Aleyhisselam lehu, onun vardı isna aşara veleden, on iki çocuğu vardı. Minhum Yusuf ibn Yakub, Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf da onlardan idi. Ve Yusufu lehu kıssatun acibetun fil Kur'an. Ee, Yusuf Aleyhisselam'ın da Kur'an-ı Kerim'de harika bir kıssası vardı. Ve ileyke hazihil kıssa. İşte sana bu kıssa. Ve böylelikle İbrahim Aleyhisselam'ın e, hikayesini bitirmiş oluyoruz. Önümüzdeki ders inşallah Ahsenul Kısas, kıssaların en güzeli olan Hazreti Yusuf'un e, hikayesine başlayacağız.